Of, burada Nokia da varmış. Zengin olduk desene ya. Burada da pizza varmış. Arkadaşlar bu arada şunu söylemem lazım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz her gün video atmaya çalışıyorum. Sizden tek isteğim kanala abone olup video like atmanız. Lord ailesine siz de katılmak istiyorsanız kanala abone olmanız yeter. Hadi görüşürüz. Bay bay. Ah. Of of, her yerim ağrıyor. Çimen duydum bugün arkadaşlar. Kimse de beni evime almadı. Bu da gördüğünüz gibi buraya da çıkamıyorum zaten. Evimi komple patlattı İlayda. Eşşoğlu eşek İlayda. Aa, bir tane köylü var. Ya lütfen para verir misiniz? Ya 1 lira da olsa olur yani. Hiç fark etmez.
Kardeşim neye ihtiyacın var? Para dışında bir şeye ihtiyacın var mı?
Para dışında mı? Yani param olsa evimi yaptıracağım ama param yok. Bak gördüğünüz gibi evim patladı.
Burası senin evin miydi?
Evet evet, evim patladı.
Allah Allah, ne olmuş bu eve böyle ya? Kim patlattı bu evi?
Bir tane küçük bir tane mavi saçlı deli var. O patlattı.
Yalnız bu evi çok feci patlatmış. Sana ne kadar para versem bu evi yaptıramazsın.
Ya yavaş yavaş yardımcı olursanız hani evimi belki yaptırabilirim. Aa, aşağı düştüm. Dur şuradan geleyim.
Ben sana niye bu kadar fazla yardımcı olayım? Sana sadece 2 tane elmas verebilirim.
Allah razı olsun ya. Allah razı olsun. Senin gibi insanlar bu sürece yani olduğu sürece her türlü karnımız tok kalır. Arkadaşlar 2 tane elma aldım. Şimdi gideceğim. Döner alacağım. Oo, şimdi bir tane döneri gömerim. Çok da vallahi iyi olur. Abi 2 tane elmasa döner var mı?
Vallahi kardeşim 2 elmasa döner yok ama 3 tane daha verirsen 5 elmasa var.
Abi şimdi benim bir tanesi eksik, sonra getirsem olur mu?
Sana belki bir güzellik yapabilirim. Dur bakayım. 2 elmas ya döner diyorsun ha. Aslında olabilir ama 40 gram döner verebilirim.
40 gram mı? Abi iş verme daha iyi. 40 gram ne yani? 40 gram benim bir tane parmağım etmiyor.
Ha, istemiyorsan git kardeşim.
Al paraları da, döner möner istemiyorum.
Zorlama beni.
Al paralar da senin olsun ya. Allah Allah.
Allah Allah. Herife bak herife.
Bu nasıl bir terbiyesizliktir ya? 2 tane elmas götürüyoruz. Elmas dünyanın en değerli maddesi yani. Bu nasıl bir ayıplıktır ya? Arkadaşlar vallahi ben bu evi tamir edemeyeceğim galiba. Şehirde de kimse yok. En iyisi ben gideyim kendimi öldüreyim, aşağı atlayayım. Vallahi bu ne ya? Neyse neyse, ben bu evi düzelteceğim. Hepsinin sorunlarını çözeceğim. Gideceğim, çalışacağım ama bu evi düzelteceğim. Aa, ayı geldi. Lan ayı. Lan ayı. Ayı geldi arkadaşlar, şimdi ayı bana saldıracak. Lan git git. Lan git. Lan gelme gelme. Lan gelme gelme.
A!
Lan banka çalışın.
A!
Banka çalışın. Yardım et yardım et. Yardım et yardım edin.
Ne oldu kardeşim?
Lan beni öldürecek. Aa, arkadaşlar şimdi buradaki paraları alıp kaçacağım.
Ana, ayı var, ayı var, yardım edin.
Oo arkadaşlar bütün paraları aldım. Bütün paraları aldım. Şimdi kaçacağız buradan.
Ayı beni yiyor.
La la ayı yeme, ayı yeme, kaçıyorum. Arkadaşlar. Of, paraları da aldım arkadaşlar. Al.
Dur yerinde, dur yerinde.
Niye duruyormuşum ya? Neden?
Burası benim bankam, tamam mı? Burada seni görmeyeceğim.
Tamam. O zaman ben gideyim.
Buradan. Heh. Bakayım.
Tamam tamam tamam, arkamı dönüyorum. Tamam, bir şey yapmadım. Çalmadım bir şey.
Kim aldın paraları?
Tamam vereyim, gelin. Oo arkadaşlar ben şimdi bu paralarla gidip evimi yaptıracaktım. Ulan var ya, ulan yine bir çakallıklar yaptı.
Baksana çakala, paraları çalmış efendim.
Aynen öyle.
Bir 64'lük bende kalsa olur mu yani, kendim ekmek falan alayım yani.
Seni gidi seni. Hadi yürü git gözüm görmesin.
Arkadaşlar 64 tane elmas çaldım, gidiyorum şimdi. Oo, bu 64 elmasa giderim ben şimdi, neler neler alırım. Boş ver ya arkadaşlar, zaten enayileri de kandırdık. Ne yapsam ben, ne yapsam ne yapsam. Gideyim büyücüden. Gideyim büyü alayım arkadaşlar, evimi yaptırma büyüsü. Giderim evimi büyü yaptırırım. Aa, büyücü de çok para istiyor ya. Bakalım hadi.
Selam Yusuf, hoş geldin.
Hoş buldum büyücü ya, senden çok az bir isteğim var. Çok az.
Ne kadar az bir istek.
Yani benim İlayda biliyorsun yani, senin çırağın İlayda gitti benim evi patlattı.
Hı hı.
Evin içinden geçti, ayıptır söylemesi, eşşoğlu eşek.
O! Bak sen şu İlayda'ya.
Ben sana şimdi 64 tane elmas versem sen benim evi yaptırır mısın?
64 elmas. Dur bir düşüneyim. Belki olabilir, evet, 64 elmasa senin evini yapabilirim.
64 tane elması yapabilir. Tamam o zaman 64 tane elması yapıyorum, sen bana sonra bir şey verirsin, tamam mı? Büyü verirsin. La gelme gelme. Tamam tamam, kaçıyorum kaçıyorum. Arkadaşlar 64 tane elmasa yaptıracağım.
Allah senin cezanı vermesin. Gel buraya.
Lay oo, şimdi bu kapının önündeki kim bu Mahmut da kim ya? Lan şunun tipine bak. La hayırdır kardeşim, sen niye burada duruyorsun?
Merhaba dostum. Ben Mahmut. Rapçi Mahmut.
Rapçi Mahmut mu? Bize bir rap yap o zaman.
Tamam yapıyorum. Yeah, oh yeah. Ben rapçi Mahmut. Bana derler Kamut.
Ya senin yapacağın RP'yi ya.
<laughs>
İğrenç, iğrençsin, iğrenç, iğrenç.
Bana öyle deme dostum. Seni dişlerim.
Disle hadi disle.
Yeah, oh yeah. Yusuf. Ali, yeah, oh yeah. Yusuf. Hadi bakalım sana derler kusuf.
Ya hadi ya, hadi ya.
<laughs>
Oo, arkadaşlar gördüğünüz gibi evimde yok. Artık ne yapacağım ben bilmiyorum. Yemin ediyorum kendimi öldüreceğim şimdi. Vallahi intihar edeceğim. Neyse neyse, intihar falan etmeyeceğim arkadaşlar. Öyle şeyler ayıp şeyler. Öyle şeyler yapılmaz. Ben şimdi gideceğim burada uyuyacağım. Aa cadı. Cadı. Buraya bak cadı.
Söyle bakayım evladım.
Cadıcığım şimdi senden bir isteğim var ya. Allah rızası için şu evimi yapar mısın ya? Hani yok yok, hayır hayır, öyle bir şey yapmayın. Şu evimi yapın ya. Ne?
Seni öldürebilirim.
Beni öldüremezsin. Ben Yusuf Lord'um. Bak tacımı görüyor musun arkadaşlar?
Al bakayım.
Tacımı. Aa! Ah! Lan ne oluyor? Nefes alamıyorum. Yardım edin.
Öldüreceğimi söylemiştim.
Yardım edin arkadaşlar. Aa!
Oo, her yerim ağrıyor. Bu ne ya? Uf.
Ben bir geyiyim.
Geyik misin?
Kalk kalk, sana yardım edeceğim.
Allah şimdi sana bir tane vururum zaten her yerim ağrıyor. Ya git git ya git ya.
Ben sana yardım etmek isterim.
Aa arkadaşlar bu ne anlatıyor ya? Bu deli ya deli ya. Git ya git ya git.
Gel buraya, sana yardım edeceğim.
Ya arkadaşlar ne dediğini anlamıyorsunuz siz de değil mi? Bir şeyler anlatıyor ama of benim her yerim ağrıyor, bir de seninle uğraşamam ya. Zaten fakirim. Fakirlikten arkadaşlar ağzım kokuyor. Ya neyse ben gideyim. Gideyim okuldan çocuklarla haraç keseyim. 1 lira 1 lira alırım.
Gel buraya.
Ya git ya git git. Allah Allah ya. Kezban param var mı?
Ya, param yok senin için Yusuf. Artık benden para almayı bırakır mısın?
Ben senden hiç para almadım ki. Param yoktu benim.
Hayır, sana para falan vermem bir kere. Git işine.
Sana para vermez misin? Allah rızası için bana para ver. Vallahi bak açım, evimde gördüğün gibi patladı.
Ay sen dilenci misin? Başıma bela mısın? Git ya.
Ya tamam o zaman. Gül sen verir misin ya?
Hayır, sana para veremem Yusuf. Üzgünüm.
Arkadaşlar kimse bana para vermiyor. Vermiyor, kimse para vermiyor. Ben açlıktan gebereceğim ya. Neyse arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bu videoluk bu kadar da. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar bu arada bu dakikaya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Sizde bir sorun var. Arkadaşlar acaba İlayda'yı trollesem mi? Gördüğünüz gibi evimi patlattı. Ben de gidip onu bir dövsem mi? Yorumlara yazın bakalım. Hadi gösterin bakalım gücünüzü.